Mazda Türkiye'ye geri mi dönüyor? Son zamanların en çok sorulan sorusu buydu galiba. Doğan Trend Otomotiv'in CEO'su Uğur Sarıkaya geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Mazda'nın Türkiye'de son 10 yılda 8000 tane otomobil sattığını ve bu otomobillerin servis hizmetlerini devraldıklarını söyledi. Bu Mazda'nın Türkiye'de tekrar otomobil satacağı anlamına mı geliyor? Aslında o konuşmada bunun cevabını da verdi. Mazda Türkiye'de satabilecek otomobillerinin olmadığını söyledi dedi. Bu demek oluyor ki firma aslında Türkiye'de otomobil satmak için Mazda ile görüştü fakat aldıkları feedback o kadar da olumlu değildi. Bunun nedeni ne olabilir? Bunun nedenini bulmak için biraz geriye gidelim. Mazda Türkiye'de en son 2023'te otomobil satan bir firmaydı. Bugün ise Mazda otomobil satması için Japonya, STA veya AB ülkesi olmadığından dolayı, Mazda'nın da STA ve AB ülkelerinde üretimi olmadığından dolayı Türkiye'ye gelecek otomobiller %10 artı 25 veya %10 artı 30'luk bir gümrük vergisine tabi olacak. Bunun yanında gelen otomobiller ortalama %90 ÖTV ve %20 KDV ile çarpılacak. 100 bin birim paraya gelen bir otomobil yaklaşık 285 bin lirayla 300 bin lira arasında bir paraya satılacak. Yani 1 milyonluk bir Mazda'yı bugün satın almak istesek 3 milyon para ödememiz gerekecek. Vergilere ve Mazda'nın reddine baktığımızda bunun temel sebebinin aslında bu olduğunu görüyoruz. Bazı basın yayın kuruluşları Mazda geldiğinde sektörün değişeceğini, işe yeni bir akış getireceğini söylese de Mazda Türkiye'de hiçbir zaman çok fazla otomobil satan bir firma maalesef olmamıştı. Peki gelse neler gelir? Mazda'nın 3'ü, Mazda'nın 6'sı ve CX serisi SUV modellerin üretimi hala devam etmesine rağmen vergisel düzenlerden dolayı gelse bile pahalı olacağı aşikar. Özellikle Çinli rakipleri varken.